Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Eren gördüm kanka, oyala.
Vurun arkadan onlar. Geldiler bak.
Gördüm abi şurada.
Oho! Herifin kafasına düştü lan.
Nasıl ağzına verdim abi?
Senin şansına sıçayım ben.
Ha, evin içindeler.
Kaldı iki. Geliyor.
Nerede?
Kaldı bir.
Eline sağlık başkan.
Dur ya.
God damn it.
Bro.
Nice work team. G G.
G G bro.
G G bro. Goodbye.
Oğlum bırak şimdi burayı.
Thank you.
Thank you too bro. See you.
Evin içinden piç. Şurada şurada.
Tek.
Sağda sağda.
Abi dur. Abi alana gelsene. Adam alan dışı.
Kayaya geç, kayaya geç. Yan bas.
İşte bu be. Eren geliyor.
G G bro.
Mini mu?
Yok yok.
Yok. Geliyor. Bir ses var.
Hüseyin abi o ya.
Ha Hüseyin mi? Tamam. Herkes mevzilensin abi. Bak herkes mevzilensin diyorum.
üç x attım.
Şöyle açıkta.
Bakacağım şimdi oraya Ferit.
Ulan M dört ne boktan bir silah seninsin ya. Düştü.
Şu Eren'i vuran nerede? Onu bulmak lazım.
Buradan yavşak nerede?
Nerede düştü?
Sarı düştü.
Kanka o sana şu iki yüz altmış beş tarafından falan sıktı herhalde ya.
Aynen aynen.
Sarı düştüyse açıkta olmaz.
Aha buradalar buradalar.
Ses var yanımda.
Arkan solunda solunda.
Kör oldu, öldüler. Öldü hepsi.
Bura geliyor, bura geliyor, bura geliyor.
Diyorlar. Burada pusalım da belki buraya gelirler diye.
Eren'e yardım edeyim.
Mavide.
Gel, büyük ihtimal gelirler.
Tamam da niye oraya oraya gidiyorsunuz herkes?
Aynen gördün şurada.
Gelecekler. Mavideler. Aha bize doğru gelecek piçler. İyi oldu. <laughs>
Biri gitti.
Aha.
Şu duvardaki kaldı.
Diğeri de gidiyor.
Nereye doğru? Herif niye çıkmadı hala ya?
Ne bileyim nerede lan?
Bomba kim atıyor?
Ben atmadım.
Sis atıyor biri. Şurada.
İçeri gelin, içeri gelin.
Adam önümüzde lan. Çok iyi be. Oğlum bak bizim yerimizin ya. Şampiyon olmamız lazım.
Abi o tepeye çıkarsanız sol görür ha.
Burada adam var.
Aa önümüzde.
Hala duvarda vurdular.
Aa vurdular vurdular.
Eren abi oradan çıkma Eren abi.
Gelin alana gelin.
Oraya gitme. Sol görüyor. Üç kişi kaldı. Aha tepe lan tepe. Şurada. Şurada yatıyor, alan dışı çıkacak o.
Aa biri sağda şurada.
Alana girin.
Sağımıza geçiyor. Dikkat edin bak, işaretime dikkat edin. Biri sağımıza geçiyor.
Eren, Eren çıktı o taraf.
Tam sağa dikkat.
O kayada mıydı o?
Şurada şurada.
Biri düştü.
Asist geldi lan.
Bomba attım.
Şurada.
O benim. La Eren abi. Hırsız Eren abi. Hırsız Eren abi. Altı leşim olacaktı.